Hatch'ler atarsanız çok mutlu olacağım beyefendi.
<laughs> When is Kenan Zoom?
Valkyrie vardı ha.
Scan hazırım.
<laughs>
IQ oyun oyna oyun oyna. Bak kamerayı buldum. Helal.
Sen açarsın.
Bunu nasıl açmayı bilenler ben oraya böyle.
Şunun dağını bilenler.
Çatıda kamera var mı? Geleyim kırayım.
Elektrikli ya, fuck.
Agalar en alt kat boş gibi.
Hop parlıyordu.
<laughs> Point is fallen. Yok agam, çatıda kamera falan yok. Adrenalin boost.
Şey varmış. Nasıl tam biliyor musun ya?
Maestro var. Sanki bir Maestro Thunderbird var bu arada. Oha, Thunderbird'ün
Valkyrie kamerası kırdım, haberiniz olsun.
Valkyrie burada kırmızı merdiven.
Bir kamerasını kırdım.
Tamam.
Ya Valkyrie kırmızı merdiven, bir iki tane vurdum.
Ama nerede? Site'da yok.
Valkyrie'ye vurdum biraz ya.
Valkyrie aşağıda.
Şurada bir adam var lan.
Yavaştan girmemiz lazım.
Valkyrie öldü.
Atlasak aslında ölmeyiz.
Ya Bandit White Stairs Bandit.
Ben giriyorum kurmaya.
Yarı can. Tamam, diğeri yarı can.
Ben kuruyorum.
Bandit.
Helal.
Tamam, çok güzel takım.
Yeni bir şey öğrendim. Siz biliyor muydunuz bilmiyorum.
Çok iyi oğlum Almanca.
Thunderbird'ün o aleti var ya koyduğu yere.
Hı hı.
Ha.
Onu Z'lediğimde yukarıda Thunderbird işareti gözüküyor.
Kanka o bayağıdır var.
Tamam.
Kanka yeni gelmiş demiyorum ki.
Biz şey Enes, hatta biz full cihazları spotlayıp
Çocuğu bir dinlesene mallar.
Ömürü sunucudan soruyorum bak, kendim değil.
O bir oyun çıktığından beri olabilir kanka ya.
Enes.
Yanlış
Yok kanka, o
Ömür.
olmasın.
kadar değil.
Yo yo, Ömür biliyor.
Enes. Enes bir şey söyleyeceğim. O zellediğinde adamın cihazının şeyi gözüküyor ya, adamın kendisi gözüküyor, o adamın olduğu.
Ecem.
Şey adam ölmüşse eğer şey hala X olarak görünüyor. O kişi ölmüş olarak görünmüyor. Mesela takımda konuşmayan birileri varsa o kişinin öldüğünü anlayabilirsiniz zellediğinde cihazı. Teşekkür ederim.
Ben bunu hatta açıklamıştım. Bunu konuşmuştuk da.
Demek ki duymamış oğlum.
Enes.
Yo yo, Ömür'ün her konuşmasını ben not aldığım için.
Yok, ben linçleyeceğim. Ben linçleyeceğim.
Üst değiller.
İnşallah birinci kat.
Kitchen mı?
Aynen kitchen. Aynen öyle kitchen.
Kitchen.
Bandit var.
Ömür sen fuse'layıp at, kırarsın ben.
Melusi var.
<laughs>
Ben hepsini ah.
Hallederiz. Foggen haben Shield.
Bence daha fazla sokmayın ya.
Ben bekliyorum abi.
Hatch hala açık bu arada. Yok, hatch'e
Ömür
Bulamadım da site
gelen var.
ben seninle oynayacağım.
boştu yani.
Vigil hatch'te, Vigil hatch'te.
Dikkat edin, site o kadar doluydu.
Seninle oynayacağım.
Dolu değildi o kadar.
Vigil hatch'te. Yok, Melusi hatch'te.
Vigil.
Vigil varmış.
Ömür ben seninle oynayacağım. Hiç şeyleri açalım, banditleri, sonra birlikte gidip duvarı açarız.
Aa, görmedim. Tamam tamam.
Cam mı kırıldı sen?
Şu defüzörü alsanız da biz Ömür'le oynayacağız ya. Belki ölürüz. Mefta olabiliriz.
Dikey taktım ya.
Ben de.
Sıkıntı olmasın.
Ya kanka dereceyle hiç riske atamam
Üstte mi
Aynen aynen.
ben ya.
oynuyorsun? Ben de geleyim. Ben silecim çünkü. Üçüncü kat o Vigil'ı outlayalım.
Aa, üçüncü kat, evet üçüncü kat. Camı kırdı.
Bir şekilde öldürmemiz lazım.
Deşleri açsana be Enes.
O gün beklesene, ben seninle geliyorum.
Onu avlayalım. Ben drone'luyorum. Ben bu hatch'ten atlayacağım. Biri büyük camdan atlasın. Biri de red şeyinden atlasın. Operasyon düzenliyoruz içinde.
Tamam, camdan atlayan ben olacağım herhalde, o kurban.
Şurada galiba lan ses var. Yokmuş. Üçüncü kat temiz bu arada şu an. Daha
Merhaba.
Burak'a deniyor çünkü. Burak deniyor.
Atlayalım bence çok durmadan.
Ben atladım.
gitmiş gitmiş üçüncü kattan. Bekle Ömür, aşağı götürüyorum drone'u.
Götür bakayım.
Aşağı train'e bakmadım ama. Burada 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 şeyde drone'u kırdı.
Vigil.
Tren istasyonunda Melusi var. Ömür ben en alta bakıyorum. Sen devam et.
Tren istasyonunda derken.
Tren şeyi var ya, tren raylarının olduğu. Trenlerin olduğu.
Kanka sıkıntı ya.
Ya ne alaka abi?
Bir dakika.
Vigil en alt kata inmiş anasını satayım.
Öldü tamam.
Kameramı kırılmış ya. Hatch'teki kameram kırılmış. O gün.
Aslında fuse'lamaya gelebilirsin.
Gele kanka Melusi vardı diyordu.
Altta adam var galiba.
Öldürdüm öldürdüm.
Ha, öldü mü o? Geldim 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 geldim.
Defüzör kötü düşmüş.
Ömür senin koluna ne oldu kanka az önce? Ulan.
Shockwire kırıldı.
40 saniye pushlamamız lazım. Ben bir dronelama riskine gireceğim mecbur.
Site'da adam yok galiba ya.
Ömür sağındaki yerde Vigil var. Sağındaki oda.
Bombayı almaya gidelim ya.
Vigil'a bayağı
Solun
Solun peki?
vurdum.
boş, solun boş, solun boş, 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 solun boş.
Abi bir kişi daha var ya. Vigil'la Bandit şeyi koruyor. Defüzörü koruyor. Sağında Vigil vardı Ömür.
Tamam bandit.
Bandit low, bandit low, bandit low.
Çok güzel. Kamera yok. Info vereceğim kamera yok.
Nerede nerede?
Bir yakın bana.
Orada önde 10 saniye, 10 saniye.
Gördün. Çok iyi, hızlı olmanız lazım.
Tamam defuser'ı aldı, koşabilirsiniz belki. Süreniz var. Kurarsınız.
Hadi bakalım.
Kanka kuruyorum böyle, yapacak bir şey yok.
Yürüyemiyorum.
Sağ sağ sağ.
Ben diğer tarafa koşuyorum.
Hayır.
Ya vurursa ölecek kanka vurursa. Of oğlum.
Drone
Fake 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 fake.
Oş!
Oy be helal olsun.
Var ya AK Pro'su mu be? İkisini de böyle vurdum ha.
Vallahi risk aldım ama.
Bak son mermi tık.
Ya abi oyunun kapıya girmeye çalışıyorum.
Vigil'ı da böyle vurdum.
Kapının orada ping girdi ya.
Çok iyi oynuyorum. Prime
Prime Ali. Bence bu sefer ilk katı almazlar. Silahına güvendim. Bir diğer karakter o Amaru'yu falan.
<laughs> SMG 11'e güveniyorum.
Her türlü silecek.
Lan oğlum atakta bir tek SMG 11 şeyde kaldı lan. Amaru'da.
Ulan o gün ya. Rayların orada diyorsun. Adam trenin içinde bildi.
<laughs>
Ray mı orası?
Kanka ben ya trenin oralarda dedim ben.
Hemen hemen Burak hemen.
Ray derken tren gelmedi aklıma, o yüzden ray dedim.
Ha, bomba atmayacaktım. Atacaktım. Ray dedin. Allah Allah dedim. Sonra oradan bir çat çut sesler geldi. Lan yeter ciddi al.
<laughs> Çat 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 çat.
Ama ben adamı gördüm de trenin içinde değildi. Ha tren odasındaydı. Bir an tren gelmedi, ray
Yeniden üçüncü kat.
Oha oğlum.
odasında dedim amına.
Adam çaktırmadan şeye gitmiş ya. Trenin içine girmiş.
Lan.
<laughs> Lan.
Anan. Oha reload yaparken
Muzi ya da Aruni var.
Muzi var. Muzi var önünde bırak.
Mozi var, Mozi Mozi. Hadi Burak ya. Burak ya. Raporlayın şu çocuğu.
Abi gidemedim.
Muzi en alt katta.
Bak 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 ne yazıyor. Mutladım ki.
Kanka gelecekler kanka.
Aha ben cidden kayıttayım bu arada.
Ben sen daha merdivenle hiç çıkmadan önce şey yap söyledim gitme diye.
Var ya kayıttayım şu an o gün.
Kanka o an yuh cidden öyle kanka yani. İkinci kattaydım ben sana söyledim diye.
Çüş, bütün varyasyonları söylüyor.
İkinci kattaydın sen üçüncü katın tamam kanka. Aynen kanka.
Videodayım oğlum bakarız. Videodayım bakarız.
I'm recording.
I'm recording. Just chill.
Oh.
Kanka siz nasıl geç gelsin ben yani şu an konuşunca gelmiyor mu?
Ya bu çocuk dalga geçiyor. Beyler.
Ben götü son saniye kurtardım.
Ciddi olun, ciddi. Ciddi olun. Az ciddi olun.
Kaseyi kurtardım çizilmeden.
Valkyrie mi var? Bizde IQ yok.
Yok maalesef.
Kötü oldu. Kadar oğlum.
Dara reload.
Kanka Enes senin taktiğinle yapıyor bir tanesi. Barların arkasına pusmuş. Barların arkasına yatmış. Watchdog.
Barların arkasına ben yatmıyorum ki.
Kamera.
Ha o şey diyorsun.
Ya abi ben ama
Daha eskiden.
Ha, ha.
sikeceğim ama artık ya yeter ya.
Bombalayabilirsin istiyorsan, yakınları yok.
Abi adamın duyduğu sese bak abi, bu sesler bize gelmiyor bu arada ya.
Güzel infonun ayak sesleri.
Buradan nasıl geçeceğim ben? Ağır sıçtım ki.
Gerät in Position. Werfe eine Splittergranate.
Bakıyorum gelmiyor. Bakmıyorum geliyor. Hep aynı şey. Hep aynı senaryo.
Aa!
Ki beyler. Defansta hallederiz. Bizim de o...
Oh!
Aa.
Oh!
Aa.
Oh!
<laughs> Delirdi.
Sessiz.
Prime.
Kendine saklamış hepsini ya. İnanılmaz gerçekten.
Ne?
Oh!
Helal.
Aa.
Sessiz. Adamı vurman lazım bomba yükü çatıda.
Die Bombe wurde lokalisiert.
Evet. 15 saniye.
Ah be.
O ne lan?
Ne yapıyor orada ya? Ben aşağıdadır diye düşündüm ya.
NT NT.
Niye miyavlıyorsun? Niye? Niye? Oyunu odağımı götürüyorsun bak.
En alttan başlayalım o zaman. Bu arada Burak'a reportlayacağım.
Oğlum ne yaptı o ya? Yine garip garip 3 tane vurmuş.
<laughs> Burak bence Thunderbird mainlesin.
Ulan videodayım o gün videodayım. Hepsini izleyeceğiz ya. Hepsini izleyeceğiz oyun sonunda.
Ömür bir şey değil mi? Bence Burak Thunderbird mainlesin. Defansta da böyle vuracak. Ali Bete de vuruyor da Thunderbird'in silahı da şey ya.
Bence
Oğlum o kadar her yeri çekledin. Sonra barzo gibi koştu.
süresi yoktu ya. Yapacak bir şey yok.
3 killine yazık oldu kardeş.
<laughs> Bu oyun Burak'a yazar.
Oğlum benim genlerim Burak'a aktarıldı ya.
Bu oyun Burak'a yazar.
<laughs>
<laughs>
Step Winnie Pooh.
Yürü kalk, yürü kalk, kalk kalk.
Zombie 2005.
Bir şeyin ayak sesleri ama ney?
<laughs>
Ama neyim?
Prime Ali. Aynen.
Rainer Brev.
Birinden de aynı mal.
Yakın.
Ben hatch'i kapatmaya gidiyorum. Ben de bir tane kırdım.
Ben hiç kırmadım.
Bandit sen bir orayı bandit edin.
Ben burayı banditliyorum kanka.
Tamam. Başka? Başka?
Bir tanesini banditledim ama. Diğer üçünü başka yere koyarım. Çünkü oraya mute koymuşsun aynı şey. Şurayı yaparım.
Tamam.
5 Sekunden.
İstanbul.
Ya da Eren şu Hatch'in olduğundakine koş koş koş, oradaki mute'u değiştir.
Ha.
Veya oradakine mute koy elinde varsa.
Hangisini?
Kanka gel şuradakini değiş.
Ha, ben bunu şey için koymuştum. O drone deliğinden şey yapmasınlar diye.
Duvarı da ben ölmeyi göze alarak bir şey deniyorum.
Oraya mı koy? Oğlum söylesem ben direkt buraya şey yapardım.
Kanka mute'un yoktur diye dedim.
Koyardım.
Ne bileyim 4 tane var mı elinde de?
Var şu an hala bir tane var mı?
Aa. Ne bileyim.
Abi kapı çalıyor ya. Geliyor mu?
Yapma.
Drone'luyorlar burayı. Burak tam burada drone.
Burak, bura. Jäger mı atsaydık buraya ya? O gün buraya şey atıldı.
İkinci kat adam var.
Ace.
Tamam. Ben deneyeceğim onları vurmayı.
Drone'luyor.
Katta ses var ya.
Dur bakayım, belki grenade gelir. Kaçayım ben.
İki ace'i de kırdım.
Çok iyi. Adam olabilir orada, dikkat.
Şurada şurada Burak. Şuradan bakıyor, atlamadı da atlamadı. Sakin ol. Kırdı kamera bak.
Dışarı çıktı Ace. Gitti.
Ne oldu beyler? Bana bir info.
İki tane ace kırıldı yani. Bir tane ace'leri kaldı.
Blackbeard öldü.
5 Sekunden.
Blackbeard öldü bu arada.
Burak sanki senin şuradaki şey kırıldı.
Çiçim var.
Tamam.
B koridor var.
Ömür şurası şey, seni görebilir. Ömür dikkat et. Ya şu pencerede şuradan bakarsın şey yapar.
Yok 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 yok. Kapalıyım oraya.
Red Stairs'ın ilerisinde.
Burak şu şey kamerama baksana.
Anne dur dur dur.
Heyecan oradaki kameraya ya.
Işığı aç sen de.
Görürsen ZL.
Sen orada sehpayı koy, ben sonra alırım.
Üstünüz açılıyor mu?
Evet şurası. Markım.
Kanka orası var Eren. Yakın. Koridor temiz mi?
Kanka şeyi açmışlar orayı. O kim gidiyor bizden oraya? Onun önü açık. Tamam güzel. Tamam temiz orada kanka. Şey, bir kişi var burada. Orada oldu.
Eş bir yerden sıkıyordu ama dikkat etmek lazım. Koridor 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 duydum. Enes.
Koridor yarı can.
Tamam koridorda pushlama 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 pushlama.
Al. Helal oğlum.
Özgüven özgüven.
Abi üstü açıyorlar. Üste gidiyorum. Alta gidiyorlar. Alta gidiyorum. Ölüyor.
La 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 la.
Çok enteresandır. Doğru ses duydum.
<laughs>
O senlik kanka.
Ben de sana güvendim Ömür.
Ha, o senlik kanka.
Bence Fireplace solu alalım ama.
Yok yok üst kat.
Tamam.
Üst kat ne boktan bir yer ya.
Bu arada Enes bir şey diyeceğim. Bu silah skopsuz bozuk.
Şu map'te aldığımız en çok round aldığımız, win aldığımız yer burası ve buradan nefret ediyoruz.
Kanka bok gibi yer çünkü.
Enes bir şey diyeceğim. Enes bu <laughs> ben MP7'de skopsuz sanki hiç vuramayacakmışım gibi geliyor ama salak bir şekilde ölüyor
He.
Bakın o Burak AFK.
adam.
Çok iyi.
Ne verdi?
Aliba alacaktım.
Bir şey diyeyim mi?
Aliba alacaktım.
Yok, direkt puls aldım.
Burak alır diye şey yaptım ha. Aruni aldım.
Ya Arun ile de oynarsın.
Şu rotation'ları açar mısın kanka?
Gel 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 çabuk şunları alın.
Enes ayıp.
Ben alacağım yani sonra.
Buraya mı?
Sonra alacağım.
Tenkarizasyon.
Oranın soluna bir de oraya.
Tenkarizasyon.
Eren mute musun sen?
Hayır hayır hayır.
Kırdım bir tane kırdım.
Oranın buranın soluna bir de
Bir de şu benim solumdaki duvarın soluna. Reinforcelamamışım ya. Burak Red Stairs'ı reinforcelasana.
buraya.
Aman ya. Ben şimdi yaptım. Lan iki impact harcadım. Yok zırhı alın abi. Hala mı AFK'sın?
Ben aldım.
Aldım ben alacağım yani şu an. Dedim ya şeyde alacağım diye sonra.
Aruni'leri atamadık ya.
Buradan sıkıyorlar duvar arkasından.
Ya oğlum git işte şuraya ya.
Blackbeard ve da şey Flores var.
Hadi.
Ben sigardayım.
O gün o gün Cem.
Üst kat mı cam?
Hı hı.
Aha. Markladım. Şu hatch açıldı.
Hatch açıldı.
Şuradaki. Beni gördüler.
Çatı gösteriyor mu acaba? Çatı gösteriyor gösteriyor.
Grenade. Çatı var.
Tamam.
Nomad var.
Sağdan gösterirse vurabilirim.
Agalar Nomad var.
Tam grenade'ini attırdım adamın.
Bomba attı şöyle.
Tarıyor şu an burayı boş boş. İki tane grenade'i gitti adamdan.
Yani. Kalkanı koymayı unuttum.
Neresi kırılıyor? Bir tane vurdular.
Koridordaki, şurada koridordaki cam.
Tamam.
Şurayı Hibana açtı. Banditleyemedim. Sigarda beni bütün camlardan tarlıyorlar.
Mehmet lan benim o.
Tamam.
İki drone'la getirdiler, ikisi de beni gördü.
Atladı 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 atladı.
Burası atladı.
Çatıda gösterim
Diğeri de atlamış ya. Diğeri de atlamış. İki edge de atlamış. Ben sigarda çok sıkıştım.
Ananı satayım, ikisini de vuramadım. Yakışmadı. Biri daha low, biri daha low. Eren ben geldim.
Mehmet öldü. Hibana vurdu. Hibana da orada.
Şuradan atladı. Büyük cam atladı. Frije girdi. Frijde slash. Frijde slash.
Nice nice nice.
Frije girdi slash.
Ben dolanıyorum.
Önüne itti yani.
Önüm var mı? Sağım taraf. Sağım var mı?
Rotation açtırdım.
Sağım.
Olabilir.
Var var Hibana Hibana Hibana.
Bir kişi daha olabilir. Bir tek bana değil.
İki kişiler zaten biri.
Hibana orada değil, Hibana orada değil. Hibana orada değil.
Diğeri de şurada lan.
Kanka o delikten görür.
İkisi de Eren'den.
Onun içinde, onun içinde. Evet evet evet, evet. İkisi de orada.
Ben bir şey sana geliyorum.
NT.
Harun'i şey yapamadım ya, oynayamadım.
İkisi de şu şeyin içindeydi en son.
My bad.
Biri hala orada. Evet. Tam şurada, tam şurada kuruyor. Tam şurada kuruyor. Tam şurada kuruyor. Diğeri de o şeyin içinde olabilir.
Vuramadım kanka o tam.
Buradan bakıyor sana.
Oğlum burası açıkmış ya.
Bak bu Hibana buraya gitti. Tam Hibana burada, Hibana burada, Hibana burada. Hibana burada. En son oradaydı. Kırdı kamerayı.
Entschärfer lokalisiert. Sofort deaktivieren.
O odanın içinde.
Aa!
Oğlum bir sağa bakayım dedim ya.
My bad ya. Lan iki kişiyi de vurabilirdim, vuramadım ya. Çeşten atlarken.
Ben bok gibi öldüm. Çok kötü avlandım resmen anasını.
Alırdık burayı. Deneyelim istiyorsanız.
Avlanmak. Ya siz bilirsiniz.
İyi.
Bana fark etmez.
Fark etmez.
Ben bandit almayacağım. Banditini alamam. Şu oyun bitsin yemeğimi yiyeyim ya.
Ve win alın. Uzatma.
Alıp bitiriyoruz hadi.
Aç olup önünde yemek olan bir o gün. Prime döneminde.
<laughs> Prime o gün.
Den Bereich sichern. Die Bomben weiter schützen.
Ben rotation'ları açıyorum. Burak açayım bekle.
Benim o.
Geç. Pardon.
Ali bir de kanka artık şunu. Ya da artık neyse.
Bir tane drone kırdım. Bariz de. Koyalım.
Gegner haben eine Bombe entdeckt. Angriff bereit machen. Es bleiben noch 10 Sekunden. Nur noch 5 Sekunden. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert.
Ananın ki. İşte bu bok gibi oldu.
<laughs>
Amoru mu?
Yo.
Pusun camları.
Reklam kırıldı.
Acaba görürler mi lan bunu?
Hiç açıldı, hiç açıldı, hiç açıldı.
Dronluyorlar Burak. Sledge 100.
Şu cam açık.
Eren ben dikkati kendime çekeceğim.
Burak sen yukarı bak, ben aşağı bakıyorum. Cam.
Yüzlediler.
Ben kırdım drone'u.
Öldük kanka baba.
Gegner haben eine Bombe gefunden. Verteidigt sie.
Buraya Nomad trap'i atıldı, haberiniz olsun, kırmızı merdivene.
100 var.
White'da mı?
Fight'ta mı? Ona göre şey yapacağım.
Şey kırmızı kırmızı kırmızı. Atladı.
Hangi camda acaba Burak tarayan?
Aa, şey öldü, Nomad öldü. Trap'i kırdım.
Bu cam var, şu cam var. Sarkıyor.
Burak üstte. Ya.
Cam fuse sarkıyor cam markında.
Yapmayın beyler.
Atlamamışlar sanırım. Nice.
Site'da adam var lan galiba burada.
Bak Fuse hala, Enes'te hala Fuse.
Hadi be. Atladı bu arada.
Girdi mi? Atlamış, tamam, Fuse öldü.
Aa! Oh!
Nice.
Kıçına kıçına vurdum lan.
Yes. GG.
Bak bak. What the fuck?
<laughs> Bu ne lan?
GG.